İlk gelen arkadaş yaz bakayım eğer sesi iyiyse, yoksa akşama bırakabiliriz. Biz bir kampanya başlatalım. İlk gelen arkadaş, beğeni yapan arkadaş bir de yorum yap. Rengi ve sesi nasıl? Renk yani görüntü ve ses iyidir. Şöyle yapalım mı? Gelen arkadaşlar. Şöyle yapalım mı? Ben yayının ismini şey koydum. E, Amed Belediyesi'ne çağrı yayını yapalım. E, biz bunu akşam yapalım. Değil mi? Daha geniş katılımın olması için. Bunu biz akşam yapalım. Bugün günlerde cumartesi değil mi? Evet, cumartesi. Biz bunu böyle bir başlık atalım. Ee, sevgili arkadaşlar. Amed Belediyesi'ne çağrı. Yani bir havuzu var ya, Diyarbakırlı müteahhitler yaparlar. Yaparlar ha. Yeter ki belediye onlara yer göstersin. Ya mesela şimdi termometreler kırk iki derece. Zaten onun için ben bu kısa yayını açtım. Termometreler kırk iki dereceyi gösteriyor. Peki bir Diyarbakırlı çocuğun havuza girme hakkı yok mu? Var. Serinlemeye hakkı yok mu? Var. Şimdi eğer hepiniz de okeyliyorsanız akşamki yayınımızın da başlığını böyle atarız. Çok farklı bir yayın olsun. Ama siz de e, arkadaşlara da mesaj atın. Öyle de bir katılsınlar. Çok güçlü bir yayın yapalım. Çok böyle çağrı. Amed Belediyesi'ne çağrı yapıyoruz. Çocuklar için havuz yapın. Yani Avrupa'nın bütün şehirlerde bu var. Avrupa'da yaşayan arkadaşlar bunu çok iyi biliyorlar. Neden biz Kürtler böyle şeyleri beceremiyoruz? Niye yapamıyoruz? Kaldı ki yani mesela şimdi sadece Amed Belediyesi'ni e, e, sizler nasıl görüyorsunuz? E, Abdullah Yar, Furkan Kaya, Mehmet, Semra Hoca, Zirek, Erdal Aydemir. Yani soruyorum hepinize. Buradaki Ayten Yazıtekin. Akşam bir yayın yaparım. Çocuklar için havuz yapılsın. Amed Belediyesi'ne çağrı yapıyoruz. Amed Belediyesi'nin bünyesinde on tane belediye var. Kayapınar var, Bağlar var, Sur Belediyesi var, Yenişehir Belediyesi var. Ya çok büyük. Çocuklar için havuz yapın diye akşam biz bir yayın yapalım. Yani şimdi bu çocuklar bizim çocuklarımız. Niye bizim çocuklarımız havuza girmesinler? Niye bizim çocuklarımız parklarda oynamasınlar? Unutmayın, akşam tam da başlığı böyle koyacağım. Yine siyasal gelişmeleri değerlendiririz. Değil mi? Yine siyasal e, gelişmeleri değerlendiririz. Gün içerisindeki gelişmeleri de sevgili Metin Çalgın şey yaparız. Ama Amed Belediyesi bunu çok rahat yapabilir. Her mahallede üç tane, dört tane, beş tane ve şansı var Ahmet'in, biliyor musunuz? Ahmet'in bir tane şey var. Bir, bir şey var. Bir e, sanayi odası başkanı var Mehmet Kaya. Elini her taşın altına koyuyor.
Elini her taşın altına koyuyor. Onun için biz bunu biz başlatmış olalım ve sizin desteğinizle, sizin gücünüzle e, WhatsApp'larınıza da atabilirsiniz. E, onu artık yapacaklar. Yani havuzu yapan görevlisi de yapacak, şunu da yapacak, bunu da yapacak. Ya Dicle Nehri var. Dicle'den su çeksin. Ya su sorunu mu var? Dicle Nehri aşağıda akıyor. Ya Dicle, Dicle Nehri'nden oraya su getirmek bilemedin iki kilometre, üç kilometre. Yani koskoca Amed Büyükşehir Belediyesi, onun altında Yenişehir Büyük Belediyesi, onun altında Sur Belediyesi, onun altında Bağlar Belediyesi, onun altında Çarıklı, kaç tane belediyesi var? Yani dolayısıyla termometre eğer kırk iki şeyi gösteriyorsa e, bu kısa yayını onun için açtım. Kendi ben yayını isterse paylaştığımda siz Facebook'larda da paylaşırsınız. E, WhatsApp grubu olan arkadaşım WhatsApp'ta, yani ben kendi Facebook'uma atıyorum ya, oradan alıp olduğu gibi onu şeye koyabilirsiniz. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Akşamki programımız aynı saatte olsun ama programımızın başlığı Amed Büyükşehir Belediyesi çocuklar için havuz yapsın. Böyle bir yayın yapalım. Ya biz gücüz. Ben dün söyledim ya. Ya onu alırlar Ayten arkadaş. Yani elbette ya Diyarbakır çocuklar hepsi yüzme de biliyorlar. Ha, Dicle'ye gidiyorlar fukaralar. Ama imkanı olmayan, arabası olmayan Dicle'ye gidemiyor. Ben de yüzmeyi derelerde öğrenmişim. <laughs> Onu senin bizim köyün deresinden öğrenmişim. Ona göre amaç çocukların serinlemesidir. Amaç çocukların serinlemesidir. İmkanı olmayanlar mesela. Mesela havuz bölgesine o güzergahta geçen otobüsler bir tane durak koyarlar. Yani böyle bir şey alt yaşlar. Zaten yönetmek böyle bir şey değil mi? Onun için eğer hani biz diyoruz ya kendimizi yöneteceğiz, halkımızı biz yöneteceğiz. Hatta ben iki bin dört yılında belediye başkanı adaydım. Bizim sloganımız kendimizi ve kentimizi biz yöneteceğiz. Evet, kendimizi ve kentimizi biz yöneteceğiz. Yönetmek böyle bir şeydir. Yani diyelim ki havuzlar bölgesi, havuzların gittiği yerde o güzergahtaki belediye otobüsü de oradan geçmiş olacak. O insanımız da orada binmiş olacak. O da oradan gidip havuzda inecek, serinleyecek. Ondan sonra çıkıp gelecek. Ha mesela Ayten Yazıtekin diyor ki görevler olması lazım. E burada o insanlara da iş çıkmış olur. Değil mi? Yani şimdi mesela o havuza icabında beş tane adam da işe alacak. Ya böyle de bir gerçeklik var. Ya sonuçta havuza bakmayacak mı? Hani işsizlik diyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bizim, biz Kürtlerin anlamadığı bir şey var. Bütün toplum kesimleri birbirlerini beslerler. Para kimsenin cebinde kalmaz değil mi? Şimdi para, fırıncı ekmek satıyor, parayı bizden alıyor. Nereye veriyor? Markete veriyor. Market kime veriyor? Kasaba veriyor. Kasap kime veriyor? Dağdaki hayvan besleyen besiciye veriyor. Bak para nereye gitti? Bak para nereye gitti?
Öbürü gibi nereye veriyor? İnşaatta veriyor. İnşaat kime veriyor? Malzemeciye veriyor. Malzemeci kime veriyor? Onu üretene veriyor. O kime veriyor? Ham madde üreten Yahudilere veriyor. <laughs> Bak bana nereye gidiyor? Dolayısıyla kent kültürü aynı zamanda iş üreten kültürlerdir. Yani kent kültürü ee, bak tüm belediyelere, e, tabii tüm belediyeleri de dahil ederiz. Yani ama merkeze şey koyalım. Amed Belediyesi, çünkü Amed çok sıcak bir bölge ya. Şimdi dolayısıyla kent kültürü birbirini besleyen bir kültürdür. Yani e, bak ne dedik biraz önce değil mi? Bak e, hani akıl böyle çalışıyor da kafa <laughs> çalışıyor ya, beyin şarj ediyor. Dinamo gibi çalışıyor. Ne oldu? Biraz önce dedi ki havuz yapalım. Şimdi Ayten Yazıtekin de dedi ki e, görevli olması lazım. E, doğru ya. Çocukların boğulmaması için, yardım olması için. Bir anda orada jetonun başka bir noktaya düştü. Aa, ben burada şimdi bir havuza bakmak için en az on tane adam lazım. Yani orada bir kafeterya olacak. Al sana orada kafeteryacıya da bir iş çıktı mı? Kafeterya börekçi çıkacak. Ha, oradan da bir tane iş çıktı mı? Orada bir adam iş sahibi olmuş olacak. Yani biz her gün İran'ı konuşmayalım. Dolayısıyla sevgili bakın. Bakın neler çıktı. Bak biraz önce Ayten arkadaş dedi ki havuza bakan birileri çıktı. Şimdi kafama başka bir şey geldi. Öyle ya. Havuzun başında bir kafeterya olması lazım. E onun yanında bir kantin olması lazım. E havuza giden orada çocuk çikolata alacak. E oradan da bir şey olacak. Bak nasıl iş kolları birbirlerini kovalamaya başladı. Toplum her şey fabrika değil. Toplum kesimleri birbirlerini beslerler. Bütün toplum kesimleri birbirlerini beslerler. Beğeni de yapalım bu arada gelen arkadaşlar. Çünkü biz ek bir yayın açtık. Bu bütün toplum kesimleri o ondan alır ona verir, o ondan alır ona verir, o ondan alır ona verir. Böyle dönüşür ve böylelikle bak ne yaptık şimdi, eğer bu çağrımız dikkate alınırsa Diyarbakır e, alırlar diye düşünüyorum. E, dikkate alındığı zaman yani elli tane havuz yapıldığı zaman iki yüz elli tane beş tane kişi beklerse iki yüz elli tane insana iş çıkacak. Değil mi? Ya kantinleri saymıyorum. Havuz başındaki kafeteryayı da saymıyorum. Değil mi? Bunları saymıyorum. Peki o kafeteryaya gidecek olan temizlikçi, o da oradan çıkacak. Değil mi? Biz bu işi de yapacağız. Yani biz bu kanal olarak bu işleri de yapacağız. Onun için çok fazla artık daha sizi tutmayayım. Ek bir yayın oldu. Ee, sizden şöyle bir ricada bulunayım. Ya bu troll mrollara çok takılmayın. Yani bütün kanallarda hiç kimse bizim kadar da trollerle uğraşmıyor. Atmıyor da. Gelir köpek gibi havlar, defolur gider. Bu hem dikkatimizi dağıtıyor, hem yayınımızın kalitesini düşürüyor. Biliyor musunuz?
Yani o açıdan biz Diyarbakır merkezli belediye olduğumuz yerlere genelde bir çağrı yapacağız. Akşamki programımızın başlığı havalar sıcak olduğu için öyle koyacağız. Ama ben yayını iki üç saat kala paylaşacağım. Siz de onu kendi Facebook'larında e, destek amacı paylaşın. Biz yayınımızı yapalım. İlla ki yerini bulur. Hadi şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Becereceğiz, becereceğiz. Biz gücüz ya. Bizim sesimiz var ya. Biz burada ciddi halkız ya. Ne demek? Biz onları uyaracağız. Onlara yaptırmaya çalışacağız. Görüşmek üzere. Bimini hayır haşiyeden rojbaş serseran serçama.